Efendim, bugünkü programımızın konusu caatsa yaptırımları. Caatsa yaptırımları gündemin ana maddesi oldu bir anda. Aslında çok uzun süredir karşılaştığımız bir gerçeklikti bu durum. Amerika'da parlamento ve tabii parlamentoyu yöneten, arkadan yönlendiren Pentagon uzun süredir Türkiye'nin yaptığı birçok hareketi tasvip etmiyordu ve Türkiye'yi uyarıyordu. En sonunda caatsa yaptırımlarıyla bu süreci aktif olarak başlatmış oldular. Efendim, caatsa ya da İngilizce telaffuzu şu şekilde CAATSA yaptırımları nedir? Öncelikle sizlere bunlardan bahsetmek isterim. CAATSA, Amerika'nın hasımlarıyla, hasımdan kasıt açık açık düşman olarak gördüğü ülkelerle yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasasıdır. Yani bugüne kadar bu caatsa kimlere uygulandı diye düşünelim ve Türkiye'nin pozisyonunu bu noktadan sonra yerleştirelim isterseniz. Birincisi İran efendim. Zaten caatsa yaptırımları İran'ın bütün siyasi ve ekonomik hayatını 10 yıllardır değiştirmiş durumda. Bu bir. İkincisi Çin. Çok büyük bir rekabet içerisindeler. Amerika'nın en büyük hedefi Pasifik'e çıkmaktır zaten. Bu taraflarda işini bitirdikten sonra henüz çıkamadı. CAATSA ile Çin'i durdurmaya çalışıyor şu anda. Üçüncüsü Rusya. Anlatmaya gerek yok. Rusya'da ekonomik durum oldukça problemli bir hal almış durumda. Bence Rusya sandığımız kadar da kuvvetli bir ülke değil şu anda. CAATSA yaptırımları dolayısıyla çok büyük kuvvet kaybetmiş durumdadır. Tabii CAATSA'nın haricinde Amerika'nın enerji politikasında yaptığı bazı değişiklikler de Rusya'nın özellikle bu gücünü kaybetmesinde etkili olmaktadır. Diğer bir ülke Venezuela'dır. Tabii enerji problemleri yaşıyorlar. Amerikan şirketleri rahatlıkla hareket edemedikleri alanlarda CAATSA'yı kullandırtmaktan çekinmiyor. Tabii Pentagon buna zaten her zaman olduğu gibi öncülük ediyor. Diğer bir ülkede efendim Küba. Zaten Küba'da klasiktir. Soğuk Savaş döneminde Küba'nın Rusya ile beraber hareket ediyor olması ve Küba'daki devrim sonrasında caatsa yaptırımları Küba'ya da sürekli şekilde uygulanmıştır ve uygulanmaya devam etmektedir. Biden'ın yeni bir söylemi var bu noktada. Diyor ki Küba ile görüşmelere başlayacağız. Belki caatsa yaptırımları listesinden Küba önümüzdeki yıl içerisinde çıkabilir. Bakalım neler olacak. Merakla ben de bunu beklemekteyim. Şimdi caatsa yaptırımları tabii çok büyük bir kriz demek. Neden? Türkiye bu saydığım listedeki ülkelerle karşılaştırıldığında aslında Amerika ile bu ülkeler düzeyinde çatışan bir ülke değil. Peki şunu sorabilirsiniz. Yani bu caatsa yaptırımları uygulanan ülkeler Amerika ile savaşmak için ya da çatışmak için mi aslında her hareketlerini tasarlıyorlar? Hayır, her ülke, her devlet kendi çıkarları için hareket eder. Caatsa şu demektir: Amerikan çıkarlarıyla örtüşmeyen, her türlü süreklilik gösteren ve her türlü düzenli hareketi, ekonomik, siyasi ve askeri faaliyeti biz yaptırım kapsamına alarak bu ülkeleri durdurmak isteriz anlamına gelen bir süreçtir.
Yasal yanı vardır, takmıyoruz diyemezsiniz. Özellikle dolar bu kadar kuvvetliyken, ana değişim değeri iken dünya üzerinde. Bu Türkiye ile ilk krizi mi olacak Amerika Birleşik Devletleri'nin? Hayır. Halbuki biz bundan da birazdan bahsedeceğim. NATO'da beraber çalışıyoruz Amerika'yla. Türkiye'de bir sürü Amerikan üssü var. Yani Türkiye aslına bakarsanız oldukça Amerika ile iç içe geçmiş bir ülke. Peki Amerika ile çatışma tarihçemize bir bakalım isterseniz ve bu noktadan itibaren gelecekte neler olabilir biraz incelemeye çalışalım. Amerika Birleşik Devletleri ile yaşadığımız ilk kriz 1962'de Jüpiter füzelerinin Türkiye'ye konuşlandırılmasıyla başlamıştır. Biliyorsunuz Jüpiter füzeleri nükleer silahlardı. Birçok Türk vatandaşının bu konu hakkında hiçbir bilgisinin olmadığını görmekteyim, duymaktayım. 1962 Jüpiter füzesi olayının Türkiye açısından önemini mutlaka araştırmanızı öneririm. İkincisi 1964'te gerçekleşen Johnson mektubu, 1974'te Haşhaş Ekimi ve hemen ardından gelen gene 1974'te yaşadığımız bugünkü CAATSA yaptırımlarıyla da tekrar yüzleşmemiz söz konusu olan önemli bir konu silah ambargosu. 1975'te Amerikan üslerinin kapatılması, 1 Mart 2003'te gerçekleşen 2003 tezkeresi ve 4 Temmuz 2003'te yani tezkere krizinin hemen ardından yaşadığımız 2003 çuval krizi modern zamanlara ait olduğu için zannediyorum çoğu izleyicimiz durumu yaratan şartları hatırlayacaktır. 2012'de PYD ve PKK ile ilgili gerçekleşen kriz, 2016'da yaşadığımız darbe krizi ve 2017'de yaşadığımız vize krizi ve hemen ardından 2018'de yaşadığımız rahip krizi ve 2019-2020'de S-400 CAATSA yaptırımlarıyla yaşamakta olduğumuz ve 2021'de de gündemden düşmesinin çok zor olduğunu düşündüğümüz bir yeni zorlukla karşılaşmak üzereyiz efendim. Şimdi öncelikle hemen isterseniz şöyle bir konunun devamını getirelim. Taze konumuz CAATSA. CAATSA'nın maddeleri nelerdir? Gelin şimdi bunlara bakalım. Savunma Sanayi Başkanlığı'nı ilgilendiren kısımları var CAATSA yaptırımlarının. Bunları sizlere hemen hızlıca sayayım. 1. Mal ve teknoloji ihracatı ruhsatı verilmemesi. Yani ürettiğiniz malları dışarıya satamazsınız diyor. 2. Amerika Birleşik Devletleri mali kuruluşlarından 10 milyon dolardan fazla kredi tedarik edilmemesi. Yani kendi paranız varsa yapabilirsiniz. Satın alım için ya da başka yerlerde kullanmanız için size kredi vermeyiz diyorlar.
Uluslararası mali kuruluşlardan kredi verilmemesi. Bu çok önemli. Yani kendi paranız cebinizde ise herhangi bir konu hakkında çalışma yapabilirsiniz, üretebilirsiniz. Onun dışında hiçbir yerden maddi yardım göremezsiniz diyor Amerika Birleşik Devletleri. 4. Yaptırım kapsamına alınan kişi ve kurumlara benzer işlevi olan üst düzey görevlilere de yaptırım uygulanması. Bu işlerin başında yani Savunma Sanayi Başkanlığı'nın üst düzey görevlilerine ve buna denk düşebilecek farklı kurumlardan görevlilere ambargo uygulanması, bazı kısıtlamalar getirilmesi anlamına geliyor bu başlık. Bu nedir? Yani SSB eğer bu işleri yapmayı bırakır, yeni bir düzenlemeyle başka bir başkanlık bu işi yapmaya kalkışırsa o başkanlıkların da üst düzey yönetimlerinin ya da yetkin kişilerinin yaptırımlar sürecine dahil edilmesinin önünü açan bir maddedir bu ve bana sorarsanız çok önemlidir. Sonuncu maddede SSB ile ilgili yaptırım kapsamına alınan kişi ve kurumlara İhracat İthalat Bankası desteğinin kesilmesi denmiş. Tabii İthalat Bankası ve İhracat Bankası desteklerinin kesilmesi gene finansal bir yaptırım olduğunu bize hatırlatmakta. Bunun haricinde İsmail Demir ve diğer SSB çalışanları için ayrı bir başlık açmak ve yorum yapmak isterim. Efendim, bu devlet görevlilerimize, ismi geçen devlet görevlilerimize yaptırım şöyle şeyler belirtmişler. Yaptırım kapsamına alınan kişi ve kurumlara benzer işlevi olan üst düzey görevlilere de yaptırım uygulanması sebebini açıkladım az önce. Yaptırım kapsamına alınan kişi ya da kurumların ABD topraklarında gayrimenkul sahibi olmasının yasaklanması bence en önemsiz yasaklardan bir tanesi, yaptırımlardan bir tanesi bu. Kimseyi ilgilendireceğini zannetmiyorum. Onun ötesinde bu kişilerin döviz üzerinden işlem yapmasının engellenmesi, mali kurumlar ve bankalar arasında ödeme ya da kredi transferlerinin yasaklanması, yani imza sınırlaması getiriliyor. Yaptırım kapsamına alınan kişilere ABD'ye giriş yasağı, bence bu da çok önemli değil.